Siyaseti karıştıracak suikast istihbaratını açıkladı. Yazar Barış Pehlivan, Kılıçdaroğlu'na aktarılan suikast istihbaratını köşesine taşıdı. Pehlivan, Kılıçdaroğlu Sadat'a düzenlediği baskın ziyaretinin arka planında yatan nedeni de açıkladı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Sadat'a yaptığı ziyaret ile seçim ve siyasilerin can güvenliği bir kez daha gündeme taşındı. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan, bugünkü köşesinde Kılıçdaroğlu'na aktarılan suikast istihbaratını kaleme aldı. Barış Pehlivan, "Kim öldürülecekti" başlıklı yazısında, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Sadat'a düzenlediği baskın ziyaretin arka planında yatan nedeni de açıkladı. Barış Pehlivan'ın bugünkü yazısı şöyle. Uçaktan indi, tam seçim otobüsüne binerken ateş edildi. Kurşun CHP liderini sıyırdı, hemen arkasındaki İstanbul Belediye Başkanı'nın kardeşini yaraladı. Seçime günler kala Türkiye'de bir siyasi lider öldürülmek istendi. Bundan tam 45 yıl önce yaşandı bu, yine 1 Mayıs ayıydı. CHP Genel Başkanı Bülent Ecevit 1977 seçimleri öncesi açık bir suikasttan kıl payı kurtuldu. O ki miting meydanlarında Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldikten sonra bir daha katiller hükümetçe korunmayacak. Kontrgerilladan hesap soracağız diyordu. Aradan 11 yıl geçti. Başbakan Turgut Özal Parti Kongresi sırasında öldürülmek istendi. Suikastçı Kartal Demirağ kontrgerillanın tetikçisi olduğunu ve nasıl eğitildiğini yıllar sonra itiraf edecekti. Türkiye'nin belirli yerlerinde kamplar vardı ama onlar gizliydi. Emekli ordu mensupları eğitiyordu gençleri. İsimleri kapatıp denilene bakarsan, dün gibi bugün. Tetikteki parmağın sahibi değişiyor da silah sahibinin amacı değişmiyor. Zor bir yazı bu. Duyduklarımı süzerek, harfleri seçerek yazmalıyım. Üzerinde ısrarla durulması gereken soru şu, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu Sadat binasının önüne götüren neydi? Öyle ya CHP kurmayları bile liderlerini Ankara'ya uğurlayacağını sanıyordu, birden otobüse binip Sadat'a gidiyoruz sözünü duydular. Biliyorum, Kılıçdaroğlu'na Sadat konusunda dosyalar geliyordu. Ama onu ani şekilde harekete geçiren bir bilgi olmalıydı, vardı. Yakın zaman önce güvenlik bürokrasisinden çok üst düzey bir isim Kemal Kılıçdaroğlu'na bilgi aktardı. Kanun dışına çıkacaklar sözü çıktı ağızdan. Planlananları içine sindiremeyen, sağcı diye bilinen yurtsever bir isimdi o bürokrat. Sadece seçim güvenliğinin tehlikede olması değildi kanun dışı. Başta Kılıçdaroğlu olmak üzere siyasilere suikast girişimi bekleniyordu. Uyuyan hücrelerin böylesi bir denemesinin Türkiye'deki olası etkisinin ne olacağı belliydi.
Gerilim stratejisi kaosla sonuçlanacak, onun alternatifi de sert güçlü devlet olacaktı, Haziran-Kasım 2015 arası buna örnekti. Kılıçdaroğlu işte bu istihbaratı alınca harekete geçmeye karar verdi. Kimsenin bilmemesi de bu tehlikenin büyüklüğünün bir parçasıydı. Ya gideceğimi haber alan birileri orada silah patlatırsa diye düşündü. Bu nedenle çok az insanı haberdar etti Sadat'a baskınından. Gitti orada, hem talimat bekleyenlere hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi. Siyasi cinayetler, demiştim, karanlık odaklar var demiştim. Hangi maşalar kullanılacak bu karanlık işlerde? Kimler hangi hedefler için devreye girecek? Her türlü kaostan Sadat gibi paramiliter danışmanlar sorumlu tutulur. Bil öyle heveslere girişme. Aldığı istihbarat karşısındaki tavrı ise şu sözlerde gizliydi. Biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz, biz Kuvayi Milliyeciyiz, biz Sadatçılardan korkacak kişiler değiliz. Kılıçdaroğlu Sadat baskını çok karanlık bir planı önledi gibi görünüyor. Kime sorsan, alakam yok diyor, şimdilik.